Şunu yapıyorum ben.
Yolumuz kesti, nasıl geleceksin?
Nasıl mı?
Üçkağıtçı Mustafa.
O zaman
Burayı da patlatırım lan.
selam.
Dur git, dur git. Patlıyor orayı. Yanıyorum.
Yanıyorum. Altın elma yersem yanmayacağım. Şimdi poh ölürüm.
Gel. Hadi şimdi her yere TNT patlatacağım.
Ya yapma Arda.
Gelemeyeceksin artık buraya.
Seni ben öldürmez miyim? Her yere TNT koymuş.
Gele gelebiliyorsun. Gel gel Mustafa'cığım, gel gel.
Defol.
İşte Mustafa.
Şunları da kır. Çöp bunlar.
Ulan hiç her şeyi kıracağım, patlatacağım lan. Gel bakalım yere biliyorsan. Nerede geleceksin?
Burayı alayım da checkpoint.
Gel gel.
Defol.
Gel gel.
Tamam. Benim. Sen bir uza.
Yürü git be. Artık ben buradayım. TNT'nin üzerinde patlatırım.
Defol.
Mustafa gelirsen bana patlatırım bak. Valla patlatırım. Tamam Mustafa. Patlatırım, Allah'ıma kitabı patlatırım bak.
Ay değil mi?
Bak Mustafa yapma bak lütfen.
Sen ne yapma? Patlatma şunu.
Ben TNT koyuyorum tek.
TNT koyuyor.
Yürü git ya.
Şimdi tövbe
İşim gücüm var, seninle mi uğraşacağım Allah Allah. Ya bak yapma çocuk.
Kartopu atarım ben.
Atamazsın ki. Ben atarım. Al geber. Yürü git.
<laughs>
Tuzak kurdum Mustafa, bak gelme. Allah'ımın belamı kitabı patlatırım bak. Patlatırım bak. <laughs> Patlatırım bak. Yürü git. Yürü git. Şimdi kaçacağım.
Kaç. Bir daha patlattım görmeyeyim. Kötü olur.
Burayı da patlatacağım.
Ya patlatma Arda ya.
Kariyeri patlat.
İyi ben de uzakta olurum, bana ne? Seninle mi uğraşmam lazım?
Patla. Nasıl geleceksin artık benim mekana? Gel bakalım.
O zaman ben doğum yerini buraya koyarım.
Yok koyamazsın.
Koydum.
Tamam öleyim. He, komuz.
Sana koymadım ki, bana koydum. Dur bir daha koy. Niye koyulmuyor ya?
Mustafa'cığım.
Aha. İşte bu kadar.
Hani sen buraları patlattın ya, ben de böyle yol yaparım. Sen böyle
Gideceğim ben buraları şimdi.
Ne? Nasıl mı geç?
Mustafa ne olur yardım et. Geçemiyorum.
Niye yapıyormuşum ha?
Bir dakika lütfen.
Geçme.
Lütfen yap.
Yapmıyorum. Yapmıyorum. Bana ne?
Özgürdüm.
Şuraya yaparım ben. Şuraları yapayım da.
Ulan Mustafa patlatacağım her yeri.
Ya hayır.
Yardım etmezsen patlatmam.
Emin misin?
Eminim. Hadi be. Düştüm.
Defol.
Düştüm. Sağ ol kanka ya. Niye kapattın ha burayı? Ya niye kapattın burayı ya?
Defol.
Haksızlık. Bas git. Dur git. <laughs> Oğlum ben sensin lan. Oğlum bas git lan.
Ya Allah'ım ya.
TNT kalmadı ki. Bak stop. Ya buraya yapmak yok ki lan. Niye buraya yaptın, öyle bir şey yok.
Sana ne?
Mustafa öyle bir şey yok. Haksızlık yap.
Allah. Kırarsın, bana ne? Bana ne? Kırayım mı baltamla?
Kır.
Niyeymiş?
Hile yapmak yok. Buraya yapman, doğum buraya yapman gerek yok. Yapamazsın hile.
Defol.
Lan hile hile. Anlamıyor musun lan hile hile. Allah Allah hile ya.
Ne hilesi?
Ya hile dedim. Ya bir geç çıksana oğlum.
Sana ne?
Hı, gel bakalım gelebiliyor musun? Gel ne olacak? Ha?
Ben de o zaman böyle
Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın oğlum? Hadi de al kodum. Ya odunları kır ya da buradan çıkış yok.
Bana ne?
Anladın mı beni?
Ben nasıl çıkarım biliyor musun? Böyle çıkarım. Şurayı kırarım. Şunu alırım. Böyle kırarım şurayı. Şu ağları kırarım. Hatta şunu tahtayı kırarım şuradaki. Buradaki tahtaları kırarım.
Ben de seni öldürürüm.
Ben de seni öldürürüm. Böyle kaçarım. Checkpoint'i alırım. <laughs> Gene. Gelir. Hayır.
Öyle bir şey yok.
Var, bana ne?
Yo ben yapmıyordum.
Ha, yapmıyordun.
Ya ne yaptım ben o?
Kapat.
Aha geldim.
İyi geldin.
Bir dakika lan. Bir dakika.
Hoş geldin.
Stop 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 diyorum stop.
Üst pop.
Bir şey oluyor stop. Allah.
Aramızda bir bağlantı. Şuraya Allah.
Vurma kanka. Ben uzaklarda olacağım. Seninle uğraşamam. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim değil mi kanka?
Kavga ettik arkadaşlar alından.
Geber lan. Hayırdır oğlum? Hayırdır? Hayırdır kanka? Tamam, videoyu burada bitirelim.
Mustafa'yı son defa öldürdüm arkadaşlar, bay bay. Değil mi arkadaşlar?
Evet.